Herkese yeni bir video ile yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Fatmanur Öztekin. Migros TV'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır böyle havalar soğumuşken, koyu rujlara geçiş yapılmışken şöyle güzel bir koyu ruj nasıl sürülür? Koyu ruj sürerken nelere dikkat etmeliyiz? Koyu ruj sürerken yapacağımız aşamalar, adımlar ne? Ya da mükemmel, kusursuz koyu ruj nasıl sürülür? Bundan bahsettim. Bunu ele aldım. Bir video çekmek istedim. Çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü biraz aşamalarımız detaycı, yani biraz bizi uğraştırabilir belki diye düşünüyorum. Yani en azından böyle siz çok daha net görün diye biraz daha yavaş hareket edeceğim. O yüzden diyorum ki lafı fazla uzatmadan isterseniz hemen videoya geçelim. İlk önce dudağınızı herhangi bir markanın lip balmı ile şöyle bir güzel nemlendirin. Ben genelde koyu rujlarımı likit mat seçiyorum. Eğer siz likit mat seçmeyecekseniz de bence bir nemlendirme işlemi yapın. Çünkü havalar dediğim gibi işte hem soğudu hem de koyu ruj böyle daha sorunlu, daha çok daha belli eden bir renktir koyu rujlar açık rujlara nazaran. O yüzden böyle dudaklarınızı olabildiğince nemlendirin istiyorum ben. Bu nemlendirici rujun yapısını bozmasın diye en azından biraz böyle beklesin dudağımızda. Çünkü rujun altında durmasını istemiyorum. Biraz dursun, dudaklarımız nemlensin. Ondan sonra peçete yardımıyla biraz fazlalığını alacağız. Böyle bir 2-3 dakika bekledikten sonra bu şekilde silmek değil de böyle daha tampon hareketlerle dudağıma uygulamış olduğum nemlendiricinin fazlasını alıyorum. Sonraki aşamamız dudaklarımın böyle çok daha nötr olmasını istediğim için hem koyu rujun tam anlamıyla rengini vermesini istediğimiz için bu ambalajda durduğu rengi vermesini istiyorsak eğer ten rengi olması lazım ki nötr bir şekilde uygulayabilelim ve o istediğimiz rengi tam anlamıyla ulaşabilelim. Hem bu yüzden dudaklarımızı nötrlüyoruz hem de eğer dudaklarımızın biraz böyle dışına çıkmak istiyorsak, biraz taşımak istiyorsak yine aynı şekilde hattı böyle kapatmamız gerekiyor. Onun için ben şöyle dudaklarımı biraz içinden süngerimde kalanla geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle çok fazla bembeyaz yapmadım. Sadece o renkli görüntüyü aldım. Biraz daha tek renk yaptım dudağı. Böyle çok bembeyaz ya da çok böyle nötr yapmanızın gereği yok. Şimdi arkadaşlar eğer siz isterseniz bu arada olayın en eğlenceli kısmına geliyoruz. Bir dudak kalemiyle dudaklarınızı çerçeveleyebilirsiniz. Ama ben çerçevelemeden likit mat rujumla birlikte nasıl hiç kaleme ihtiyaç duymadan dudaklarımı böyle sanki çerçevelemişim gibi nasıl güzel gösterebileceğimizi göstermek istedim. Bu arada size şöyle bir ipucu vereyim. Eğer rujunuzun tonunda bir dudak kaleminiz yoksa rujunuzu çok ince uçlu, bu şu an eyeliner fırçası ama elime bu geldi. Fırçalara alarak dudaklarınızın kenarlarına sanki kalem çekiyormuş gibi geçip ondan sonra rujunuzu tamamıyla sürebilirsiniz. Bu da böyle bir taktik olabilir. Aslında bu çok bilinen bir şey ama belki bilmiyorsunuzdur diye de <laughs> söylemek istedim. Şimdi yaptığım işlemleri çok daha net görmeniz için biraz daha kameraya yaklaşacağım. Bu arada arkadaşlar bir aşamayı daha unuttum. Böyle herhangi bir elinizde bulunan transparan pudrayla dudaklarınızın kenarlarını, şu dış köşeleri şöyle bir güzel geçin.
Bu da yine aynı şekilde likit mat rujunuzu sürdüğünüz zaman çok daha kusursuz bir görüntü oluşturmanıza yardımcı olacaktır. Ben bugün biraz daha böyle soluk ve daha sürüldüğü zaman dudakta koyulaşan bir ruj seçtim. Böyle göz makyajımla ve havaların soğukluğuyla da uyabileceğini düşündüğüm için böyle bir şey seçtim. Siz kırmızı, bordo, kahverengi, açık renkler, her rengi tercih edebilirsiniz. Öncelikle alt dudağımdan başlayacağım ya da siz üst dudağınızdan da başlayabilirsiniz. Bu bir kural değil. Ben sadece kendim bu şekilde daha rahat hissediyorum. Eğer rujunuzun aplikatörünün böyle ucu sivri ise sivri kısmını kullanarak bu şekilde hattı belirginleştirebilirsiniz. Şimdi zaten göstereceğim. Gördüğünüz gibi sadece aplikatörümün iç kısmıyla bu şekilde dudaklarıma bir hat çizdim ve sonrasında içini doldurmaya başlayacağım. Sonrasında dudakları bu şekilde dış taraftan çerçeveledikten sonra iç kısma da aynı şekilde tek seferde sürüp bu şekilde bitirebilirsiniz. Aynı şekilde üst tarafı da yapıp hemen geri geliyorum. Şimdi dudakları çerçeveledikten sonra etrafa taşan ya da simetriyi bozan ya da yanlış yapmış olduğunuz bir hatayı temizlemek için şu şekilde concealer'ınızdan bir parça şöyle elinize alıp ince uçlu bir fırça yardımıyla kenarlarınızı çok güzel bir şekilde, çok da hızlı bir şekilde düzeltebilirsiniz. Normalde eyeliner fırçası olarak kullandığımız bir tane çok ince uçlu bir fırça var elimde şu an. Markası hiç önemli değil. Ben onu aldım çok daha rahat çalışabilmek için. Ne kadar ince ucu olursa o kadar kolay ve rahat çalışabilirsiniz. Şimdi ben bu fırçanın ucuna almış olduğum concealer'ımla dudaklarımın kenarlarını tazelemeye ve temizlemeye başlıyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi dudakların son durumu bu şekilde. Hem dediğim gibi çok daha doğal, hem daha muntazam, hem de çok daha böyle tek seferde sürmüşsünüz ve hiçbir hataya yer bırakmamışsınız gibi duruyor. Bu görüntü benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hem de göstermiş olduğum adımlar bence aşırı pratik ama çok da kurtarıcılar. Kabul edin. <laughs> Ve evet, hemen geri yerime dönüyorum. Videoyu izlediğiniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Kısa, dolu dolu ve yine öğretici bir videoydu. Bu laf ağzıma gerçekten yapıştı ama yani bence tam da oturdu aslında videoların içeriğine diye düşünerek her videomda sanırım ısrarla bu lafı söyleyeceğim. Videoyu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Migros TV'nin YouTube kanalına eğer hala daha abone değilseniz aşağıdaki butonlardan abone olmayı, eğer aboneyseniz de zil butonunu tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyor olacağım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi çok öptüm. Hoşçakalın.